Az ilerisinde.
O ağacın az ilerisinde durakları var.
Bu yoldan mı bineceğiz, karşıdan?
Atatürk Parkı'nda liman istemiyoruz.
Hadi çocuklar siz de imzalayın.
Liman? Hangi limanı?
Öyle geçmeyin çocuklar. Gelin gelin imzalayın.
Liman var ya, limanı genişletmek için parkı oraya katmak istiyorlar.
Atatürk Parkı'na liman yapılsın istemiyoruz.
Bu bebelerin oynayacağı yer lazım.
Ya bak birisi daha var.
Ama bak çocuğun için bir şeyler yapmış oldun Ali.
Atatürk Parkı'nın konteyner limanı olmaması için imza kampanyası açtık. Çevre platformu olarak. Mersin'de 5 noktada kampanyamız sürdürülüyor. Atatürk Parkı'nın şehir merkezinin nefesi, akciğerleri olduğunu biliyoruz. Oranın konteyner limanı olması demek, tamamen denizle ilişkisinin kesilmesi demek kentin. Artı bu limanın yapılabilmesi için 1600 metrelik bir mesafede deniz dolgusu yapılacağını biliyoruz. Bu deniz dolgusunun sonucunda da Toroslardaki taş ocakları ile asbest dağılımı ve bir sürü konuda tarım, meyvecilik, her konuda aynı zamanda da sağlık konusunda büyük sorunlar çıkaracağını düşünüyoruz. Bütün bunlardan dolayı bu limanın Atatürk Parkı'na yapılmasını istemiyoruz.
Çevre Platformu'nun başlattığı bu kampanyada İnsan Hakları Derneği Mersin Şubesi olarak biz de katkılarımızı sunuyoruz. Çevre hakkı bir insan hakkıdır. Bu bakış açısıyla İnsan Hakları Derneği Mersin Şubesi olarak biz de katkılarımızı vermeye devam ediyoruz. Atatürk Parkı'na konteyner limanı yapılması demek, oradaki alanın yok olması demek, İnsanların nefes aldığı yerlerin yok olması demek. Parklarımıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bir insan hakkı olarak da biz de burada imza toplamaya devam ediyoruz. İmza kampanyamız iyi gidiyor. 2000 üstünde imzaya yaklaştık.
Yaklaşık bir haftadır bu stand kuruldu. Elbette birçok insanın doğal olarak böyle bir ekolojik talandan haberi yoktu. Bildiğiniz üzere basına yansıyan bir kısmı vardı. Limanların 39 yıllık kiralanmasından sonra bu süre 49 yıllığına çıkarıldı. Ve ne yazık ki bugün şehrimizin akciğeri olabilecek, hani yoksul insanların gidip nefes alabildiği ender yerlerden olan Atatürk Parkı'nı da içerisine alan bir liman projesi söz konusu.
Elbette biz çevre platformu olarak, Emek ve Demokrasi Platformu olarak bu durumdan haberdar olduktan sonra belli başlı çalışmalar yaptık. Fakat bunun insanlar tarafından da bilinmesi gerektiğini düşündük. Böyle bir çalışmaya karar verdik. Dediğimiz gibi yaklaşık 2 haftadır bu çalışma var ve çok ilginç bir masaya da dönüştü. Gerçekten hani toplumun sosyolojisini, psikolojisini böyle doğrudan gözlemleyebildiğimiz bir alana dönüştü burası. Yani mesela kendi içimizde sohbet ettiğimiz zaman da gruplandırma yapıyoruz. Şunu söylüyoruz, evet imza atsak da burası nasıl olsa liman yapılacak diye bir psikoloji grubu var. Bir sosyolojik gerçeklik durumu var. Ya da işte bir hışımla, bir öfkeyle gelip evet bir tek burası kaldı, burayı bari elimizden almasınlar diye destek çıkanlar var. Baktığımız zaman da siyasal anlamda o yaratılan kutuplaşmanın çok ciddi etkilerini görüyoruz biz burada bugün. Ve işsizliğe, yoksulluğa, fakirliğe de tanık oluyoruz. İnsanlar burayı adeta bir psikolojik danışmanlık masasına da çevirdiler. Gelip sohbet ediyorlar, sorunlarından bahsediyorlar. İlginç de bir anekdot anlatayım. Mesela bir çift gelmişti birkaç gün önce. İmza atmak ve atmamak arasında kararsız kalmışlardı. Mesela kadın şunu söylüyordu: liman yapılsın, benim kızım dış ticaret okuyor. Bu benim için, kızım için bir iş alanı olacak dedi. Ancak eşi buna çok sert bir tepki gösterdi. Az önce biz balıklara yem attık. Yani bu küçücük çocuğun da orada büyümeye hakkı var diye imza attı kendisi. Eşini de ikna etti bu boyutuyla.
Kısacası biz bu tarihten, geçen haftadan beri Haziran ayı sonuna kadar sokaklardayız. Limanımızı, Atatürk Parkımızı limana dönüştürülmemesi için yaşam alanımızı, çocuklarımızın oyun alanını liman olarak dönüştürülmemesi için mücadele ediyoruz.
Gemi limanı mı yoksa Konteyner limanı.
Konteyner limanı. Konteyner limanı. Bütün yaşam alanlarını ortadan kaldıracaklar. Ne gidip bir çay içebileceksiniz, ne bir çekirdek.
Merkez. Merkeze yapılmaz hiçbir zaman.
Evet.
Doğru değil.
Evet.
Liman şey var, serbest bölge var.
Yani denizi de doldurup daha da ileriye taşırmayı düşünüyorlar.
Atatürk Parkı'na liman yapılmaması. Atatürk Parkı'na liman yapılmasın diye bir imza verir mi?
Kim yapıyor bunu?
Çevre platformu, Mersin Çevre.